Bu ürkütücü sahneler 7 Ocak Çarşamba günü sabah 11:30 sularında Nicolas Albert sokağında yaşandı. Maskeli ve silahlı iki saldırgan güvenlik görevlisini yaralayarak yere serdi. Saldırganlar aynı soğukkanlılıkla Charlie Hebdo dergisine girerek 11 kişiyi öldürdü. Öldürülenler arasında 5'i karikatürist, biri misafir, yayın yönetmeninin özel koruması ve bir de bina görevlisi bulunuyordu. Polisle yapılan silahlı çatışmaların ardından kaçmayı başaran iki kardeşin arabası öğlen saat 14:30'da Rue Meaux'da bulundu. Arabanın içerisinde bulunan belgeler sayesinde saldırganların kimliklerine ulaşıldı. Cezayir kökenli Paris'te doğan iki kardeşin 32 yaşındaki Şerif Kouachi ve 34 yaşındaki Said Kouachi olduğu doğrulandı. Île-de-France bölgesinde yüksek güvenlik önlemleri en üst seviyeye ulaştı. Strasbourg, Reims, Charleville-Mézières kentlerinde arama çalışmaları devam etti. Bu kapsamda 80 bin güvenlik görevlisi, polis ve jandarma görevlendirildi. 8 Ocak Çarşamba günü ise Paris'te Montrouge bölgesinde iki polis memuruna saldırı düzenlendi. Arkadan vurulan kadın polis hayatını kaybederken diğer polis memuru da yaralandı. Ülke genelinde ise antiterörist operasyonlara hız verildi. Aynı gün saat 11:30'da Kouachi kardeşler Picardy yakınlarında bir benzin istasyonunda görüldü. Kalaşnikovlu saldırganlar Villers-Cotterêts yakınlarında bulunan benzin istasyonu çalışanına saldırdı. Jandarma ve polis güçleri Picardy'de bir araya gelerek olası bir operasyon için hazır bulundu. Paris kuzeyindeki 80 kilometrelik bir alan güvenlik güçleri tarafından didik didik arandı. Ertesi gün 9 Ocak Cuma günü iki şüpheli Dammartin-en-Goële kasabasında Belçika'ya kaçmaya çalışırken polis tarafından bir matbaa şirketinde kıstırıldı. Charles de Gaulle Havalimanı'na 20 kilometre uzaklıkta olan bölge helikopterlerle güvenlik güçleri tarafından sarıldı. Operasyon emri tam 16:57'de verildi. Matbaadan kaçmaya çalışan iki kardeş polisle çatışarak öldürüldü. Olaylar burada son bulmadı. Aynı gün saat 13:37'de Paris'in güneyinde Porte de Vincennes'de Yahudi marketine gerçekleştirilen saldırıda birçok kişi rehin alındı. Amedy Coulibaly isimli aynı zamanda Montrouge'daki iki polise saldıran genç adam Şerif Kouachi'nin hapishaneden yakın arkadaşıydı. Dammartin-en-Goële'le eş zamanlı olarak Porte de Vincennes'de operasyon düzenlendi. Fransa hala alarm durumunda.